Merhabalar. Bugün 7 Haziran 2014 Aydın Kuyucak ilçesindeyiz.
Evet.
Portakal üreticimiz, şeftali üreticimiz Ahmet Sevimoğlu Bey ile beraberiz.
Sevimoğlu.
Ziraat Mühendisi Yücel Açıkgöz. Ahmet Bey, rekor gelişimi siz bizim mühendislerimizin tavsiyesi üzerine kullandınız.
Evet.
30 Mart 2014 tarihinde kırağı olduğunu söylediniz.
Evet, doğrudur.
Ve hiçbir verim, hiçbir ürün kaldırmayı düşünmüyordunuz. Çünkü iyi bir kırağı oldu.
Evet.
Ve çiçekler bitti ve siz o ağaçlardan bir şey kaldırmayı düşünmüyordunuz.
Bitti. Ağaçlarımız bitti.
Şimdi sizin bahçenize geldik. Şu an bahçenizde bugün aradan bunu atalı da 30 ne zaman uyguladınız siz?
Aşağı yukarı
30 Mart'tan sonra kaç gün geçti?
Nisan, Mayıs. Aşağı yukarı 2 ay.
Hayır, sizin attığınız 2 ay oldu yani.
2 ay.
Ağaçlarımıza bizim söylediğimiz şekilde uyguladınız. Evet, ne farklar gördünüz?
Evet, uyguladım. Fark şu.
Evet.
Çiçek yok dedik, mahsul alamayacağız dedik. Bir baktık geldi kardeşim, ya çiçekler dökülmemeye başlamış.
Evet.
Artı
Tohumları çekelim. Bakın tohumlar bu kadar ağır bir don olmasına rağmen, kırağı olmasına rağmen bugün ağaçlarımızda, bugün burası kaç dekar bir portakal bahçesi burası?
evet, evet. Burası 5 dekar bir portakal bahçesi.
Evet, 5 dekar portakal bahçesi. Bir de ağaçların uzaktan dediniz ki yeşilliğe bakın, yeşilliğe.
Yeşil, evet.
Normalde hani bugün dondan zarar görmüş ağaç aslında bir fizyolojisini bozmuş ha.
Evet. Sarargın, sarargın, sarargın olur. Sarargın düşer.
Evet.
Şundan çoktu mesela.
Ha, bunlardan fazlaydı. Şu an için görüntüsü güzel diyorsunuz yani.
Şu anda görüntü süper.
Evet, <clears throat> portakal ağacında kullandık bunu. Şimdi ayrıca yine gideceğiz oraya.
Evet.
Komple sararmış kuruyan ağaçlarınız vardı. Portakal yine.
Evet, evet, evet.
Oraya da gideceğiz. Şimdi yalnız ya şurada şeftali var.
Evet.
Burada yine burası 7 Haziran 2014. <clears throat> Ahmet Bey'in, Kuyucak Ahmet Sevimoğlu Bey'in portakal bahçesinde bulunan şeftaliler.
Evet. Evet.
Bakın yine şeftaliye de 30 Mart 2014 yılında kırağı vurdu. Siz daha sonra yine bu ürünü kullanmıştınız. Şimdi burada bu kadar bozuk bir ağaç, kötü bir ağaç.
Evet.
Ağacın buralar görüyorsunuz, iletim demetleri çalışmıyor. Ağaç kötü durumda ama bugün bizim ürünümüzü kullanan diğer müşterilerimizde olduğu gibi bu ürünü kullandıktan sonra bir dönüşüm ağaç başlıyor halde.
Evet.
Ve şu anda da ciddi manada bir tohur yakalamış şeftali ağacında. Bu ağaç tabii ki halde daha da dönüşecek. Kendisini yenileyecek. Çünkü daha çok yeni atılmış.
Evet, evet.
Halde de daha da iyi olacak halde. Görüntüyü şöyle çekelim tekrar ne kadar yeşil olduğunu. Sadece bütün ağaçlar için şöyle gelelim bakın ha. Şöyle değil mi? Koyu yeşil yani. Aşırı bir koyu yeşil yani.
Evet, evet, evet.
Yapraklarımız parlak böyle. Evet, bu pırıl pırıl. Evet, buyurun gelin. Ha, şöyle. Ha.
Yapraklanma geliyor alttan.
Evet. Ya alttan ne geliyor Yücel Bey? Ha.
Şöyle yapraklanma da geliyor.
Evet, daha yeni yapraklanma geldiğini söylüyorsunuz herhalde değil mi? Şuradan tohumlara bakalım.
Evet.
Evet. Hayırlı olsun. Bu sene tabii birçok mahsulde gerek dolu zararları, gerek fırtına, ondan sonra don zararları maalesef üreticilerimize zarar soktu ama yine de şu anda buradan siz masrafınızı çok rahatla çıkartacağınızı düşünüyoruz yani.
Evet. İnşallah. İnşallah çıkartacağız.
Evet, durumunu gösteriyor. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bu ürünü bize getirdiğiniz için.